One Piece iyi bir anime mi? Jujutsu Kaisen bir balon mu? Jojo gay mi? Bugün Umut'la birlikte anime dünyasının tartışmalı sorularına bakıyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Mushoku Tensei'nin isekai mi?
Belki.
Slime'den iyi.
Bir anime izleyip en iyi anime out diyen insanlar mal mı? Evet.
Orijinal FMA, FMA Brotherhood'dan daha mı iyidir?
Bilmiyorum.
Ben de orijinal izlemedim.
Pas. Farklı animelerdeki farklı güç sıralamalarındaki karakterlerin hangisini alacağını söyleyip kavga edenler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sert girmek istemiyorum.
Salak olduklarını düşünüyorum.
Demon Slayer sadece görselliği iyi olan, mantıklı bir olay örgüsü olmayan, çok sıkıcı karakterleri olan sıkıcı leş bir anime midir?
Hayır ama bunu parça parça inceleyelim. Gojo gibi yani.
Ama biz dörde böleceğiz.
Ha. Şimdi şöyle, görselliği şahane.
Mükemmel.
Bak, görselliği kötü diyenin gelsin dövüşelim. Kafes dövüşüne bekliyorum. Öyle 50 kilo adamdan da dayak yemem. Mantıklı bir olay örgüsü. Gayet mantıklı bir olay örgüsü var. Sıkıcı ya da ilgi çekici değil diyebilirsin ama mantıklı oğlum.
Mantık hatası aramaya çalışsam bulursun büyük ihtimalle. Bir şey bulursun elbet ama hani öyle çok hani olağan dışı veya olması gereken bir olay hatırlamıyorum ben.
Çok sıkıcı karakterler olan, katılıyorum. Bana bir tane ilgi çekici karakter söyle, Inosuke hariç.
Tamam diyecek değil mi? <laughs>
<laughs>
かまぼこゴンパチロ。
Tanjiro mesela bomboş karakter ya.
Hayatında görebileceğin en klasik shonen karakteri.
Giyu da mesela gene ilgi çekici sayılabilir belki. Şey falan güzel belki. Shinobu.
Kadın diye mi? <laughs>
Sıkıcı leş bir anime midir?
Hayır.
Yo.
Ya şıkır. Ya son sezon evet. Son sezon sıkıcı.
Son sezon sıkıcı ama yok, asla leş dedirtmem ya.
Ama şıkır şıkır akıyor yani.
Hani şöyle söyleyeyim, en azından 7'yi hak ediyor ya.
Tamam, kafanı çıkarıp izliyorsun. Daha ne istiyorsun yani?
Aynen öyle. Harbiden yani.
Bunlar lazım yani.
Aynen öyle. Hunter x Hunter abartıldığı kadar iyi mi? Çok iyi.
Hayır. Hunter x Hunter en iyi animedir. Hayır. 3 büyük shonen arasında en zayıf halka Bleach mi? Üçünü de izlemiş biri olarak benim favorim Bleach. Ama hani kalite bakımından sorarsan, hikaye kurulum bakımından One Piece derim ya.
Hiçbiri. Hiçbiri diyecek şimdi var ya, patlayacağım.
O apayrı bir konu zaten canım.
Ben bunların arasından bir şey seçmem gerekse One Piece'in kitlesinden nefret ettiğim için Naruto'da dahil olmak üzere Bleach derim herhalde ya. Bocchi o puanı hak etmiyor.
Senin anla...
Boku no Hero Academia fan kitlesi mi yoksa One Piece fan kitlesi mi daha toksik? Bence aralarında bir seçim yapmaya gerek yok.
Kapışırlar bu arada.
Yo yo, ikisi de berbat.
Bütün popüler animelere veya shonenlere çöp diyen kitle hakkında ne düşünüyorsunuz?
Efendim, animeler gereksiz yere izleyiciyi yoruyor, Fate serisi gibi. Onun yerine her anime bir sezon olsun. Ney? İçinde bütün bölümler olsun. One Piece gibi <laughs> ya ben devamını okumayacağım abi.
İtalyan animesi galiba One Piece.
One Piece falan ya da Fransızca değil mi falan böyle.
<laughs> Olabilir.
Dungeon Meshi neden yılın animesi? Değil.
Yılın animesi değil ama iyi bir anime.
Mob Psycho 100 çizimleri çok kötü. Bazı sahnelerde iyi oluyor ama karakter çizimleri falan basitçe çizilmiş. 2016'da olmasına rağmen eski animelerin çizimleri bile daha güzel.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Güzel kardeşim. Bak şimdi. Mob Psycho'nun sana kötü gelebilir ama o gözüken şey kötü değil.
Basit.
Gayet şıkır şıkır bir anime Mob Psycho. Seni bulduğum yerde
Özlem Gürses, seni bulduğum yerde.
en iyi Ecchi High School DxD mi?
Büyük ihtimalle.
Guilty Crown harcandı mı?
Evet. Steins Gate neden overrated?
Değil.
Belki ilk 10 olması saçma olabilir size ama hani seven seviyor, yapacak bir şey yok. Rudeus pedo mudur?
Evet.
Değil.
Abi nasıl değil? 40 yaşındaki adamı 12 yaşındaki çocuğun vücuduna sokmuşlar. Gidip 12 yaşındaki çocuğu...
Rudeus'un yaşı 18, 19.
Şu an bak, şu an tamam, şu an kabul edilebilir. Ama bir önceki sezona gel, iki önceki sezona gel.
Ama o zaman Eris'le şey yaptığı konuda evet. Eris'ten sonrası.
Tamam işte. Gene hani mesela aradaki yaş farkı gene devasa. Ha legal mi artık? Legal. Ama yani teknik olarak 40 yaşındaki adam 18 yaşındaki kıza sulanıyor.
Ama işte 40, ama işte Rudeus 40 değil, sıkıntı orada. Zihin yaşı.
Zihnen 40.
Ya zihin
Ya tamam, şimdi adam ağzının tadını biliyor.
Animelerin maldan izlemek mantıklı mı?
Bir dakika, bunu nasıl yapıyorsun lan? Jojo gay mi? Jojo gay animesi.
Konosuba'daki karakterlerin düzgün kişilikleri olsa daha mı iyi olurdu? Hayır.
Hayır oğlum, zaten Konosuba'yı Konosuba yapan şey karakterlerin otistik olmaları. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Hani Darkness'ın bir desem sevmesi, Kazuma'nın mal olması, Aqua'nın daha da mal olması.
<laughs> Megumi'nin...
Isekai'ler birbirinin kopyası mı? Evet.
Evet, büyük çoğunluk.
Çoğunluk öyle.
Büyük çoğunluk öyle.
Zaten sıkıntı burada isekai'lerde. Türkiye'de sadece popüler animeleri izleyip popüler
Pöpüler bak, pöpüler.
animeleri izleyip öbür animeleri izleyenlere laf atan tipler.
Adam sadece mesela hayatında 10 tane büyük shonen izlemiş ve hani
10 tane büyük shonen mi var lan?
ya işte Jujutsu olsun, işte MHA olsun, Naruto olsun, HXE olsun, bunları izleyip geliyor işte. H, H, H.
Hehe.
Bunları izleyip diyor ki aa, Hunter x Hunter en iyisidir, JJK en iyisidir. Hayır değil ya, hani başka şeyler var orada. Git bir abi vizyonunu bir genişlet lütfen ya.
Ona göre en iyisi olabilir.
Başka bir şeyler bak yani.
Naruto bir başyapıt mıdır? Yaklaşamaz bile. ReZero abartılıyor mu?
Sevenleri çok abartıyor.
Çok seven çok abartıyor. Sevmeyen gömüyor.
ReZero bence hani düz izleyici arasında öyle ne abartılan ne gömülen bir şey yani. Ama seveni çok seviyor, nefret edeni de çok nefret ediyor. Shikanoko noko noko alo alo loko loko. <laughs> Shikanoko başarılı bir anime mi? Kesinlikle çok başarılı bir anime.
Hayvan gibi başarılı bir anime.
Çok başarılı bir anime.
Kaliteli bir anime mi? Hayır ya.
Frieren gelmiş geçmiş en iyi fantastik animedir.
Çok zor.
Çok zor ya.
Hani Made in Abyss var orada. Başka şeyler de var böyle şu an aklıma gelmeyen, hani zor.
One Piece uzun mu aile boyu? Yoksa 1100 bölüm izlemeye değer mi?
Ya şöyle diyeyim. Estet mi Rias mı?
Oğlum tabii ki de Riyas. Ben manyak mıyım? Niye ölmek isteyeyim lan?
Çok klişe olacak ama kanalımızda
Bir şey diyeceğim. Halka arz falan mı yaptık biz Tuas'a? Hani benim mi haberim yok? Adam sahip olmuş kanalımız diyor.
bilmiyorum.
Üçüncü kişi.
Buna yer vermeniz lazımdı. El haklıydı, Kira güç manyağı, Lisenin tekiydi. İkisi de haklıydı ya kendi çapında hani.
Yani aynen, zaten bence Death Note'u hani eşsiz kılan özelliklerden bir tanesi bu. Hani her karakterin kendi çapında haklı olabilmesi hani. L diyor ki kardeşim benim adalet görüşüm bu. Senin adalet görüşün yanlış, bu iş böyle yapılmaz diyordu. Kira da diyordu ki hayır kardeşim, dünyadaki pisliği temizlemek için elimizi pisliğe batırmamız lazım. Aralarındaki fark buydu yani. Tabii günün sonunda kazanan kaybeden de tartışılır artık size göre yani.
Yeah. En havalı anime karakteri kim? Sergen Bey.
Sergen Yalçın'a bu oğlum, ben Sergen miyim lan?
Ben hayır diyorum. Hayır, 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 hayır.
Sergen.
İyi misin canım?
Sasuke Naruto ile olan son savaşını kazanmalıydı. Bana ne? Yetenek sorunu kardeşim, daha iyi olsaymış.
Yani. Eğer Sasuke son savaşını kazansaydı Naruto bitmezdi. Berabere kalmaları lazım ki Naruto bitsin. Love is War en iyi romantik animedir.
Hayır.
Yaklaşamaz bile maalesef.
Romantik komedi dersen kabul ederim. Ama romantik dersen hayır, kabul etmem.
Yok, imkanı yok.
Çünkü romantizm işlenmiyor Love is War'da adam gibi.
Üçüncü sezonun son birkaç bölümü anca.
Yersen. Yani çünkü daha komedi ağırlıklı. Gerçekten eskiden hani fikrim şey yönündeydi.
Evet.
Hani ne bileyim işte 60'a 40 falan da yok abi. Hani biraz daha evet dışarıdan bakınca 80'e 20, 90'a 10 gibi falan olmaya başladı komedi romantizm oranı benim gözümde.
80'e 20. Ama bayağı komedi.
Isekai'ler en iyi anime. Ya ben bunu anlattım oğlum.
Isekai türü değil kardeşim.
10 dakikalık video yaptım. Daha ne yapayım ya? Daha nasıl açıklayabilirim? Isekai'ler tür falan değil. Isekai bir konsept. Aa, şimdi tişörtümü yırtacağım üstümdeki ya.
Fantasy türünün altında bir konsept. Neden mecha türünde çok iyi animeler olsa bile sırf mecha diye izlenmiyor anlamıyorum.
Abi bunu ben de çok merak ediyorum. Gerçekten Türkiye'de bir büyük robot düşmanlığı var. Ne oldu oğlum? Voltron annenize mi sövdü zamanında? Ben anlamıyorum ki.
Hepinizin
Niye mecha sevmiyoruz harbiden biz?
Gundam izlenmemesinin temel sebebi şu olabilir. Gundam devasa bir seri.
Gundam'ı geç oğlum da direkt mecha konuşalım ya. Mesela şeyde Tengen Toppa da çok fazla bizde sevilmiyor o kadar.
Mesela şey mi?
Ya seviliyor.
Ama mesela 86, mesela 86 seviliyor.
86 çünkü tam mecha değil ya, o yüzden. 86'de daha ne bileyim işte politik tarafı var, işin ırkçılık tarafı var, daha genel bir savaş tarafı var.
Tabii canım.
Bir de ne bileyim işte karakterler taş gibi, Lena Mela bacakları falan süper. Ondan dolayı izleniyor. Onun sevilme sebebi var. Mesela ama şey sevilmiyor bizde. Tengen Toppa o kadar ana akım bir şey değil bence.
Ama mesela Code Geass falan seviliyor.
Ya da mesela Code Geass'in de sevilme yönü bence mecha olduğundan dolayı değil. Akıl oyunları. Aa, Lelouch çok zeki bir adam.
Tabii zaten canım.
8 boyutlu satranç oynuyor.
Zaten o öyle canım. Ona bir şey demiyorum.
Onun da öyle bir tarafı var. Has mekalar bizde tutulmuyor abi.
Ama bak şöyle has mecha deyince aklıma gelen tek şey Gundam bu arada.
Bana da Gundam. Oğlum Gundam bakın gidin Iron Blooded Orphans'ı net izleyin oğlum bak. Sadece onu izleyin ya. Onun 2 sezonu var, gidin izleyin, çok iyi oğlum ya. Meka'ya karşı gerçekten önyargılı olmayın ya.
Sword Art Online ilk sezonu planlandığı gibi her katta 1-2 bölüm olup 100 bölüm civarı olsaydı ebesinin daha mı iyi seri olurdu?
<laughs> Evet.
2 metre sol bek mi olur ama anasını satayım ya.
<laughs> Yoksa şu anki gibi linçlenen bir seri mi olurdu?
Uzun bir süreden sonra SAO ile alakalı bir yorum görmek gerçekten çok güzel oldu. Bana kalırsa devam etmemeliydi yani bu kadar uzun olmamalıydı. Şu an hani konu bittiğinden dolayı adamlar bayağı sarı Kirito'ya falan geçtiler. Bence abi Sword Art Online'ı bayağı Sword Art Online kısmıyla yapıp bitireceklerdi. İlk 24 bölüm yeterliydi.
Eski anime kızları insana neden daha çok benziyordu? Şimdikiler büyük gözlüler. Eskiden daha büyük gözlülerdi. Hani eğer gözlerin büyük olması için sıkıntıysa.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, git bir Clannad izle. Bu seriye göre fark etmez. Bu çizim tarzına göre fark eder. Yani Jujutsu Kaisen'le Bocchi'yi ele alalım.
Aynen.
İkisi de yeni dönem animesi. Bocchi çatır çutur yüz yuvarlakken Jujutsu Kaisen çatır çutur gerçekçi mesela.
Koe no Katachi overrated'tır.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Hani şöyle diyeyim, Perfect Blue olmasa filmler şeyinde veya hani Kizumonogatari falan olmasa benim gözümde direkt en iyi yani anime filmi.
Bence sen de abartıyorsun ya.
Ben şeyi bayağı beğeniyorum ben Koe no Katachi'nin duygu işleme şeklini. Taş gibi o konuda. Seinen büyüktür, shonen midir?
Teknik olarak Seinen'deki insanların yaşı daha büyük, o yüzden daha büyükler diyebiliriz.
Bu nasıl bir kıyaslama abi yani? Hangisini daha çok seviyorsanız falan diye sorsam ben Shonen derim mesela.
Çünkü hani Shonen'in çeşidi de çok daha fazla.
Daha eğlenceli yani. Aynen öyle, daha eğlenceli bir de yani.
Bir seri underrated olunca daha mı iyi olur? Hayır. Böyle bir saçmalık yok.
Hayır oğlum. Sende daha farklı hisler bırakabilir belki. Dersin ki bunu sadece ben ve 3 kişi falan biliyoruz dersin.
Ben ve Allah.
Ama bu daha iyi ya da daha kötü olmasını etkilemez yani.
Berserk gerçekten de en iyi manga mı? Şöyle diyeyim, ben halen Berserk'i okuyorum. Bana göre Berserk şeyde bitseydi, Eclipse'de bitseydi piyasadaki gelmiş en iyi manga olurdu.
O kadar.
Oğlum o kadar iyi ki o ilk, yani ilk 100, 120 bölüm o kadar iyi ki geri kalanı bana sıkıcı geliyor Berserk'in. Yani bana kötü de geliyor Berserk'in. Yani dedim ki hani böyle bir girişten sonra bu yok abi. Okuyorum ama sıkıla sıkıla okuyorum. O ilk 100 bölümdeki şey yok bende hani. O şevk yok.
Anladım. Yeni çıkan animeler özgün konulu mudur?
Evet.
Evet. Yoksa eski animelerin ufak farklarla, başka karakterlerle ve güzel çizimler içinde tekrar mıdır? Hayır.
Alakası yok.
Oğlum şimdi kalkıp City Hunter'la Bocchi'nin bana benzer yönlerini söyler misin lütfen ya? Ya da ne bileyim bana Hellsing'le Black Clover'la ortak noktasını söyler misin?
Ya hani şöyle diyeyim mesela Dandadan gelecek. Dandadan'ın konusu şu. Uzaylılar ve ruhsal güçlere inanan iki insanın çakışmasıyla alakalı bir konu işleniyor. Hani bunların üzerinden aksiyon komedi işleniyor.
Bazı türlerde evet, isekai konulu fantastik animelerde her zaman hani birbirini tekrar ediyor diyoruz konular için.
Evet.
Eyvallah, bunlar da öyle. Ama yani sıfırdan çıkan animeleri ele alırsan, anime olan animeleri ele alırsan görüyorsun ki hayır abi, gayet hani herkes kendi çapında bir şeyler işlemeye çalışıyor. Ha tabii birbirini tekrar düşenler yok mu? Tabii ki de var.
Ya
Bir sezon içerisinde 4 tane gay kızlar müzik yapıyor animesi çıktı. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun.
ama mesela işledikleri konular farklı mı?
Heh, aynen, birbirlerinden gene farklılıkları var yani.
Farklıydı.
O yüzden eski animelerin tekrarları ya da farklı şekilleri diyemezsin tamamen. One Piece iyi mi?
Hayır.
Odadaki havayı bitirdi adam cevap vermeden önce.
Animesi kötü, mangası 7'lik 8'lik bir şey ya hani.
Ya animesine de kötü demezsin herhalde ya.
Son sezonlar düzeldi hani en azından animasyon çizimi olarak düzeldi ama ondan önceki sezonlar çok kötüydü oğlum, rezaletti ya.
Hadi be.
Hani Whole Cake olsun, ondan öncekiler olsun. One Piece'in en iyi ark olarak gösterilen savaş arkı var. Ah, Marineford olsun. Gözüm kanadı benim oralarda ya.
Çizim animasyon bayağı kötüydü yani.
Hani anime olarak iyi ben demem ama manga olarak hani hikaye olarak sıkıntı yok.
Hı hı. Erased finali kötü müydü? Hayır cevabını kabul etmiyorum.
Kötüydü ya bence. Sadece final değil de alıcı gözle bakınca Erased'de diyorsun ki yani eyvallah seviyorum dedim de iyi bir anime mi desen de değil derim.
Ya şöyle ki ben seviyorum ya.
Ben de seviyorum canım, o kadar sıkıntı yok. Hani hala puanı 8 yani.
Hı hı.
Kaliteli mi desen çok fazla deliği var derim yani. Çok fazla boşluğu var derim.
Boşluğu zaten var var olmasa. İnsanların yanıldığı kısım şöyle. İnsanlar Erased'i şahane bir gizem serisi olaraktan ele alıyorlar. Hayır abi, değil.
Değil değil.
Değil. Zaten animenin böyle bir derdi de yok zaten.
Evet.
Bir tane kitap vardı abi. Kanlı Pazartesi mi? Kanlı Cumartesi mi? Öyle bir şey olması lazım.
Hı hı.
Kitabın en başında sana olan olayı söylüyor. Olayın nasıl yaşandığını anlatıyor. Erased'in bence burada yaptığı da bu. Sen ikinci bölümden suçluyu tahmin edebilirsin. Ama zaten olay süreç. Kim olduğu değil. Olay kişinin nasıl o kişi olduğunu bulunma hikayesi. Ve ardında yaşanan dram bence. Ben o açıdan seviyorum.
Ben seviyorum canım. Blue Eye Samurai'yi çok sevdim. Güzel. Benzer bir anime önerebilir misiniz? Öneremem çünkü anime değil bu. Bunu Fransızlar yaptı oğlum.
Şey öner, Ninja Kamui öner.
Tabii.
Çok iyi Ninja Kamui izlesen bayılırsın.
Evet. Bizden bu videoluk bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlendirebilmişizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hadi bay bay. この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。